iki bin on altı yılında nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çiftinin bebek beklediği iddiası geçtiğimiz günlerde gündeme bomba gibi düşmüştü.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Zaman zaman hamile olduğu iddialarıyla gündeme gelen ve bu haberleri yalanlayan Başak Dizer, bu kez ikinci Sayfa adlı magazin programına gönderdiği mesajla iddiaları doğruladı. Ünlü stilist, "Evet doğru, çok teşekkürler, çok heyecanlı ve mutluyuz" dedi. Anne adayı bebeğin cinsiyetinin ise henüz belli olmadığını söyledi. Müjdeli haberden sonra geçtiğimiz akşam bir mekandan çıkarken görüntülenen Kıvanç Tatlıtuğ konuyla ilgili açıklama yaparak çok mutlu olduklarını söyledi.
Ee, en merak edilen şey ilk baba olacağınızı duyduğunuz andaki duygularınız nelerdir?
Ya çok mutlu olduk. Şöyle, e, öncelikle bu güzel duygumuzu paylaşan sizler dahil olmak üzere e, herkese, yani tanıdığımız, tanımadığımız herkese çok çok teşekkür ediyoruz. E, çok güzel bir duygu. E, çok mutluyuz. E, herkese nasip etsin. İsteyen herkese Allah nasip etsin. E, sadece bunu temenni ederim. Onun dışında söyleyebilecek fazla bir şey yok çünkü süreci biz de gözlemliyoruz. Ee, biz de daha yeniyiz. Ee, gözlemleyerek biz de öğreniyoruz.
Yeni bir süre çok e, yeni ama isim düşünüldü mü hiç?
İsim daha düşünmedik ya. İsim daha.
İçinizden, gönlünüzden ya da şöyle söyleyeyim hani e, hissettiğiniz bir şey var mı? Kız erkek gibi hani ne olsun değil de.
Şöyle. Cinsiyet, isim önce sağlıklı olsun. Ee, sağlıklı gelsin. Cinsiyetinin hiçbir önemi yok. O yüzden bundan dolayı da e, bu bizim önceliğimiz olmadığı için isim daha düşünmedik. Akışına bıraktık. Ee, her gün yeni bir tecrübe bizim için. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz ben gideceğim.
Tabii ki son olarak o zaman sürp tamam sürpriz olarak bekleyecek misiniz cinsiyeti yoksa ilk öğrenebildiğiniz an öğrenecek misiniz?
Daha başka bir zaman maskesiz. Evet.
Yani düşünce var mı? Paylaştınız mı Başak Hanım?
Orası karışık. O da, o da olsun istiyoruz, bu da olsun istiyoruz.
İnşallah hayırlısı olsun.
Evet.
Başak Hanım'ı göremedik.
Ee, kendisi gelmedi, evet.
Ha, tamam, çok teşekkür ederiz.
Evde. Evde.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Şimdiden çocuk için bir gelecek bir şey düşündünüz mü efendim?
Gelecek bir şey.
Geleceği için bir şey düşündünüz mü? Yani neler?
Geleceği için.
Bazı aileler Bir odasını hazırladınız mı herhangi bir şey?
Çok yeni. Her şey çok yeni.
Odayı hazırladınız mı peki?
Ee, hayır, her şey tabii ki çok yeni. Ee, akabininde olması gereken ne varsa hepsini yapmayı tabii ki çok istiyoruz. Ee, ama gerçekten şu anda tecrübe ettiğim kadarıyla söyleyebileceğim şeyler bu kadar. İlerleyen zamanlarda karşılaştığımız yerlerde e, tecrübem ne kadar e, Bana e, ne anlatmam gerektiğini söylüyorsa ben de size onlarla gerçekten tüm samimiyetimle paylaşacağım. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Blu T V'deki ilk ve son projesinin ardından Show T V'deki Yalancı dizisinde de başrol oynayan Salih Bademci, her iki yapımdaki başarısıyla adından söz ettirmişti. Oyuncu son olarak Netflix'te yayınlanan Kulüp dizisindeki Selim Songür rolüyle sevenlerinden tam not aldı. bin dokuz yüz ellili yılların Türkiye'sini mercek altına alan dizinin başrol oyuncularından biri olan Salih Bademci, performansıyla sosyal medyada da gündem oldu. Bademci bir şarkıcıyı canlandırdığı Kulüp dizisinin setinde Tarkan'ın ünlü şarkısı Unutmamalı'yı seslendirdi ve o anları Instagram hesabından paylaştı.
Ee, var mı isteğin?
Sen ne istersen kabulüm.
Çıktım incir ağacına, yedim halının malını.
Unuttu dediler,
Bak.
Evet.
hiç sevmedi dediler. Gücendim yar, aldatıyor dediler, aldırmıyor dediler. Kırıldım yar, dan dan dan. Gerisi sonra parayla.
Komedyen Pete Davidson yirmi sekizinci yaş gününü kırk bir yaşındaki milyarder sevgilisi Kim Kardashian'la birlikte Kardashian'ın annesi Kris Jenner'ın evinde kutladı. Geçtiğimiz ay bir roller coaster'da el ele tutuşurken görüntülenen Kardashian ve Davidson çifti ilk kez birlikte poz verdi. Kris Jenner'ın Palm Springs'teki malikanesinde vakit geçiren çiftin Kim Kardashian'ın markası olan Skims kreasyonundan aynı pijamayı giydikleri gözlerden kaçmadı. Böylelikle çift haftalarca süren sevgili dedikodularının ardından ilk kez birlikte görüntülendi. Rapçi Kanye West'le boşanma aşamasında olan Kim Kardashian'a yakın kaynaklar Pete Davidson'la çok mutlu olduğunu dile getirdi. Söylentilere göre kendisini sürekli güldüren Davidson'la çok mutlu olan Kardashian hayatına heyecan geldiğini dile getiriyormuş.